Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Compton olayından bahsedeceğiz. Daha önceki derslerimizde ışığın dalga modelini destekleyen tek yarıkta girişim ve çift yarıkta girişim deneylerini incelemiştik. Bundan sonra da ışığın tanecik modelini destekleyen fotoelektrik olayını anlattık. Şimdi de sırada yine tanecik modelini destekleyen Compton olayı var. Einstein fotonların enerji taşımalarının yanı sıra momentumlarının da olduğunu söyledi. Ve daha sonra da şekildeki bilgiyi öne sürdü. Fotonun enerjisinin ışık hızına oranını fotonun momentumu olarak tanımladı. Yani bir fotonun enerjisini E harfiyle gösterirsek bunu ışık hızına oranladığımızda fotonların momentumunun değerini bu şekilde ifade etti. Einstein'ın bu şekilde ifade ettiği olay başlangıçta çok kabul görmedi, rağbet görmedi. Fakat daha sonra 1923 yılında Compton'ın yaptığı deney sonucunda fotonların momentumlarının olduğu ispatlanmış oldu ve böylece hem Einstein doğrulanmış hem de Compton Nobel ödülü almış oldu. Bu olay günümüzde tıp teknolojisinde de oldukça önemli bir olay kullanılmaktadır. Örneğin bilgisayarlı tomografi cihazı dediğimiz cihazda Compton olayı sayesinde ışınların sapmaları, gönderilen fotonların, yüksek enerjili fotonların sapmaları takip edilmekte ve bu sayede tümörlü olan hücreler, hastalıklı olan yerler kolaylıkla tespit edilebilmektedir. Şimdi Compton olayı nasıl bir olay ona bakalım. Bu ışığın tanecik özelliğini gösteren bir deneydir dedik. Bu olay sonucunda fotonların momentumlarının olduğu ortaya konulmuştur. Compton olayında yüksek enerjili fotonlar ile karbon atomunun serbest elektronları çarpışarak elektron ve foton yukarıdaki şekilde animasyonumuzda gördüğümüz gibi saçılır. Burada gördüğünüz gibi gelmekte olan bir foton var. Bu foton burada durgun halde bulunan elektrona, karbon atomunun elektronuna çarpmakta ve çarptıktan sonra da daha önce momentum konusunda görmüştük. Aynen bilardo toplarının çarpışmasına benzer bir şekilde momentum korunumu kanunlarına uygun bir şekilde saçılma göstermektedir. Compton olayı dediğimiz bu çarpışmanın, bu deney düzeneğinin şimdi önemli özelliklerine bakalım. İlk olarak bu çarpışmanın esnek bir çarpışma olduğunu söyleyebiliriz. Esnek bir çarpışmanın özelliği şu idi. Çarpışan tanecikler birbirlerinden bağımsız hareketine devam ediyorlardı. Burada da görüldüğü gibi böyle ve momentum korunduğu gibi enerji de korunuyordu. Compton olayında saçılma olayı aynı düzlemde gerçekleşmektedir. Görüldüğü gibi burada sayfa düzleminde hem foton hem de elektron çarpışma öncesinde ve çarpışma sonrasında aynı sayfa düzleminde bulunmaktalar. 3. Foton çarpışma sonucunda soğurulmaz. Burası çok önemli.
Bundan önce tanecik modelini destekleyen fotoelektrik olayı hatırlayalım. Orada foton çarptığında onları İkinci Dünya Savaşı'ndaki Japon kamikaze uçaklarına, yani intihar uçaklarına benzetmiştik. Çarpan fotonlar tüm enerjilerini elektronlara aktararak soğuruluyorlardı. Yani yok oluyorlardı. Basitçe söylersek ölüyorlardı. Fakat burada foton yok olmaz. Görüldüğü gibi çarpışmadan sonra enerjisinin bir kısmını elektrona aktarır ve kendi yoluna görüldüğü gibi devam eder. Bu çarpışmanın esnek bir çarpışma olduğunu söyledik. Esnek çarpışma olduğundan dolayı da enerji burada korunmaktadır. Buna göre gelen foton enerjisinin bir kısmını elektrona aktarırken kalan enerjisiyle de kendi saçılmıştır. Bu durumda basitçe şekildeki enerjinin korunumu denklemini yazabiliriz. Gelen fotonun taşıdığı enerji, buna E foton dersek eğer, durgun elektron olduğu için başlangıçta herhangi bir enerjisi bulunmamakta. Dolayısıyla çarpışmadan önce sistemin toplam enerjisi fotonun enerjisine eşit. Bu enerji saçıldıktan sonra saçılan fotonun enerjisi, yani E foton üssü diyelim buna. Bir kısmı fotonda tekrar kaldı. E foton üssü. Ve bir kısmı da elektron şu anda hareket ettiği için elektrona kinetik enerji olarak aktarıldı. Burada elektronun kinetik enerjisi relativistik hareketteki kinetik enerji şeklinde anlaşılmalıdır. Tabii burada denklemimizin baş tarafına da E foton eşittir çarpışmadan sonraki enerjisi artı elektronun kinetik enerjisi şeklinde yazabiliriz. Buradaki enerji korunum denklemine göre kesinlikle fotonun enerji kaybettiğini söyleyebiliriz. Geldiğindeki enerjisi çarpışmadan sonra bir kısmı elektrona aktarıldığı için kesinlikle fotonun enerjisi azaldı. Yani buraya biz kesinlikle E foton büyüktür E foton üssü yazabiliriz. Şimdi bu bilgiyi yazdığımıza göre buradan birçok sonuca ulaşmak mümkün. Çünkü fotonun enerjisini biliyorsunuz şu şekilde ifade edebiliyorduk. E foton eşittir H çarpı nü şeklinde ifade edilebiliyordu. Bu ifade frekans cinsinden olan ifade. Şimdi biz fotonun enerjisinin kesinlikle azaldığını bildiğimize göre o zaman bu enerjinin azalması H Planck sabiti olduğuna göre frekansın azalması anlamına gelmektedir. Dolayısıyla biz buna şunu yazabiliriz. Gelen fotonun enerjisi nü, saçılan fotonun enerjisi nü üssü ise o zaman kesinlikle nü büyüktür nü üssü şeklinde frekansları kıyaslamak mümkün. Peki dalga boyları hakkında ne yazabiliriz? Hemen ona değinelim. Fotonun enerjisi dalga boyu cinsinden E foton eşittir HC bölü lambdaydı. Burada biz fotonun enerjisinin azaldığını biliyoruz. Enerjinin azalması için H ile C sabit sayılar olduğuna göre paydadaki lambdanın büyümesi gerekmektedir. Dolayısıyla o zaman biz burada gelen fotonun dalga boyunu lambda, saçılan fotonun dalga boyunu lambda üssü olarak gösterirsek lambda üssünün daha büyük olması gerekiyor. Yani foton çarptığında dalga boyu büyüyor şeklinde lambda küçüktür lambda üssü denklemini yazabiliriz.
Burada son olarak dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. Çarpışma olayının gerçekleştiği yer aynı ortam. Yani gelen foton hangi ortamda geliyorsa saçıldığında da yoluna o ortamda devam ediyor. Bilindiği gibi ışığın hızı ortama bağlıydı. O zaman aynı ortamda foton gelirken de saçılırken de aynı hızda yoluna devam edecektir. Yine burada çok önemli bir bilgi yine bu. Gelen fotonun hızı burada ışık hızı c ise saçıldığında da tabii ki foton olduğu için ışık hızı c olacaktır. Compton olayında fotonun hızı değişmemektedir. Compton olayı fotonların momentumlarının olduğunu doğrulayan bir olay ve momentumun aynı zamanda bir çarpışma olayı olduğu için korunduğu bir olaydır. Gelen fotonun vektörel olarak başlangıçta momentumu ne ise saçılan fotonla saçılan elektronun momentumlarının vektörel toplamı yine ilk gelen fotonun momentumuna eşit olmalıdır. Bunu şimdi animasyonumuzda da görelim. Burada foton şekilde görüldüğü gibi geldikten sonra elektrona çarparak şekildeki gibi saçılmış olsun. Biz de herhangi bir anda durduralım. Ne demiştik? Gelen fotonun momentumu çarpışmadan sonra saçılan fotonun momentumuyla elektronun momentumunun vektörel olarak toplamına eşitti. Hemen bunu belirleyelim. Bakın burada ilk olarak gelen fotonun momentum vektörünü görüyoruz. Burada kırmızı ile belirttiğimiz saçılan fotonun momentum vektörü ve mavi ile belirttiğimizde saçılan elektronun momentum vektörü. Burada saçılan fotonun momentum vektörü ile saçılan elektronun momentum vektörü eğer ucuca eklenirse bu çarpışmadan sonraki momentuma eşit olacaktır. Görüldüğü gibi çarpışmadan önceki momentum bunun ikisinin toplamıyla aynı değerde. Buna eğer yazarsak morla burada gösterdiğimiz gelen fotonun momentum vektörüydü. Kırmızıyla belirttiğimiz saçılan fotonun P giden fotonun momentum vektörü ve mavi ile çizdiğimizde buradaki elektronun P elektron momentum vektörü. Bu üçgenden faydalanarak sorularımızı rahatlıkla çözebiliriz. Hatta bu üçgene şunları da ekleyebiliriz. İlk olarak momentumun hareket doğrultusu, fotonun momentumunun hareket doğrultusu şekildeki doğrultuydu. Burada foton saçıldıktan sonra yatayla teta açısı yaptıysa eğer, üçgende bu teta açısı saçılan fotonun yatayla yaptığı açı olduğu için şekilde belirttiğimiz yere denk gelirken elektronun saçılırken yatayla yaptığı açıya beta denilirse bu beta açısı da üçgende şekildeki açıya karşılık gelmektedir. Görüldüğü gibi burada üçgen bilgilerimizden geometrik olarak faydalanarak da momentumlar hakkında yorum yapmak mümkün olacaktır. Tekrar slaytımıza geri dönersek burada eklemek gereken bir iki nokta daha var. Gelen fotonun momentumu Kesinlikle çarpışma sonunda Compton olayında azalmaktadır. Yani biz P gelen momentum saçılan fotonun momentumuna göre daha büyüktür şeklinde yorum yapabiliriz. Fotonun çarpışmadan sonra momentumunun azalacağını şu şekilde anlıyoruz. Çarpışmadan sonra enerjisinin azaldığını biliyoruz ve Einstein'a göre E eşittir P çarpı C idi. Biz burada gelen fotonun momentumunu P gelen olarak ifade ettiğimize göre enerjisini de P gelen çarpı C şeklinde ifade edebiliriz. Görüldüğü gibi şu anda gelen fotonun enerjisini ifade etmiş olduk. Saçılan fotonun P saçılan şeklinde momentumu ifade edilirse P saçılan çarpı C'dir. Bu da E foton üssü. Biz çarpışmadan sonra fotonun hızının değişmediğini biliyoruz. Çünkü aynı ortamda yoluna devam ediyor. C'ler aynı ve çarpışma sonucunda enerjisinin bir kısmı elektrona aktarıldığı için enerjisinin azaldığını biliyoruz. O zaman burada E foton üssü daha küçükse bunun sebebi tabii ki saçıldığı zamanki momentumunun daha küçük olmasıdır diyebiliriz. Bununla beraber bir de dikkatinize çekmesi açısından şunu da söyleyelim. Biz ne demiştik? Foton enerji kaybeder demiştik. Enerji kaybettiği için frekansı da azalacaktır demiştik. Biraz önce nü büyüktür, nü üssü şeklinde yazmıştık zaten. Frekansın azalmasını animasyonumuzda da görebiliyoruz. Bakın dikkat edelim. Başlangıçta gelen foton mor renkte. Fakat çarpışmadan sonra görüldüğü gibi rengi kırmızıya döndü. Yani dalga boyu arttı, frekansı da azaldı. Bildiğimiz gibi mor ışığın frekansı kırmızı ışığın frekansından daha yüksektir. Yani burada çarpışma olayı sonrasında bir renk değişimi de gözlemek mümkün olacaktır. Tabi aslında bu sadece bir gösterim çünkü Compton olayı gibi bir olay görünür ışığın fotonlarıyla değil de yüksek enerjili X ışınları ve gama ışınlarıyla gerçekleştirilen bir olaydır.